Merhaba, Breaking News İngiliz sitesinden 4. seviye haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte 2 adet 4. seviye Level 4 yani Intermediate seviye haberi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Breaking News İngiliz sitesine gidebilirsiniz. Sitenin ana sayfasında aşağıya doğru sağ tarafta ortalarda butonları göreceksiniz. Level butonlarını, seviye butonlarını. 4. seviye Level 4'a tıkladığınızda karşınıza çıkan haberlerin arasında üst sıralarda bu çevireceğim iki haberi bulabilirsiniz. Haberin üstüne tıkladığınızda o haberle ilgili vocabulary, kelime ve gramer çalışmalarına ve haber metnine direkt ulaşabilirsiniz ve oradan ücretsiz olarak download edebilirsiniz, indirebilirsiniz. Tamamen açık kaynaktır. Birinci haberimizin başlığı Germany return Benin bronzes to Nigeria. Almanya Benin bronzlarını Nijerya'ya iade edecek. Germany to return, bu is to return şeklinde de kullanılır İngilizce'de ve ecek, acak anlamını verir. Burada is yutulmuştur. Germany to return Benin bronzes to Nigeria. Almanya Benin bronzlarını Nijerya'ya iade edecek. Return iade etmek. Germany will give back artifacts. Artifacts eserler demek, tarihi eserler daha ziyade. Almanya geri verecek tarihi eserleri. Tabi burada which were taken from Nigeria, yani bir sıfat cümlesi var. Adjective clause, which ve were yutulmuştur. Reduction yapılmıştır. Taken from Nigeria, Nijerya'dan alınan eserleri Almanya geri verecek. Ne zaman alınmış? During the 19th century, 19. yüzyılda. The Benin bronzes are currently in a German museum. Benin bronzları şu an itibariyle currently in a German museum, bir Alman müzesinde. The bronzes consist of, bronzlar içeriyorlar. Consist of içermek demek. More than 1,000 sculptures and statues, 1000'den fazla oyma ve heykelleri içeriyor. Şimdi sculpture da heykel anlamında kullanılır ama sculpture'ın sculpting oymak demektir. Heykel sanatı anlamında kullanılır. Sculpture oyma, statue ise heykel anlamında kullanılan ifadeler. Yani 1000'den fazla oymayı, oyma eseri ve heykeli içeriyor bronzlar. The Edo people, Edo halkı made them, yaptı onları in what was the kingdom of Benin, yani Benin, bu what was'a takılmayın arkadaşlar. Benin krallığı adı verilen şeyde yaptı. Ama bunu direkt öyle çevirsek çirkin bir anlam doğacaktır. Dolayısıyla Benin krallığında yaptı.
They decorated the royal palace there. Onlar orada kraliyet sarayını dekore ettiler. Royal Palace, kraliyet sarayı. British forces looted most of the objects in 1897. Britanya kuvvetleri yağmaladılar bu objelerin çoğunu, most of the objects, in 1897, 1897'de. They went to museums across Europe. They dediği burada tabi eserler, artifacts, eserler. Across Europe, Avrupa çapında müzelere gittiler. Nigeria has tried for decades, Nijerya 10 yıllardır çabaladı, to get them returned, onları geri döndürmeye. Burada get tabi ettirgen çatı, yani İngilizce'de causative çatı dediğimiz yapı, yaptırmak, ettirmek anlamında. Get them returned, zamir de araya girmiş, geri döndürtmeye çabaladı. Şimdi causative yapıda arkadaşlar make'le, have'le ve get'le yapılır. Ardından fiilin işte üçüncü hali kullanılır. Mesela get returned döndürtmek demek ya da döndürmek, döndürtmek ettirgen olarak. Get, have ve make'ten eğer get'i kullanıyorsanız bu ikna yoluyla bir şey yaptırmak anlamına gelir. Have them returned olsaydı parasını vererek, make them returned zorla yaptırtmak, zorla döndürtmek, zor kullanarak döndürtmek anlamlarını taşır. Burada get olduğu için ikna anlamı ağır basıyor. Experts say, uzmanlar söylüyorlar, the pieces being returned. Şimdi burada da tabii which were being returned var. Ya da which is going to be, yo, which şöyle tabii yani being'i verdiği için orada bunu geniş zamanla da alabiliriz. Experts say, uzmanlar söylüyorlar, the pieces şöyle şimdiki zamanın reduction olarak düşünebilirsiniz sıfat cümleci içerisinde. Which are being returned, yani present continuous'un edilgeninin pasifinin bir reduction'ı var. Geri döndürülen parçalar are highly regarded works of African art. Highly regarded demek çok saygın demek. Afrika sanatının çok saygın eserleri. Uzmanlar geri döndürülen parçaların Afrika sanatının çok saygın eserleri olduğunu söylüyorlar. The Institute for Benin Studies said Germany is Benin Çalışmaları Enstitüsü söyledi.
Germany is, Almanya'nın olduğunu söyledi. Leading in the global restitution movement. Tabi bu tırnak içerisinde tırnaktan sonra getirdiği fiil aslında present continuous'ın devamıdır. Almanya'nın başı çekiyor olduğunu söyledi. In the global restitution movement. Restitution movement da tazminat hareketi, yani küresel tazminat hareketinde Almanya'nın başı çekiyor olduğunu söyledi. Neyin tazminatı peki? Of former colonial powers returning looted treasure. Eski sömürgeci güçlerin yağmalanan hazineyi returning, iade edişine dair tazminat hareketinde Almanya'nın başı çekiyor olduğunu söyledi. Kim söylüyor bunu? Benin Çalışmaları Enstitüsü. It said, o şöyle söyledi. It tabi burada enstitü kastedildiği için. Other countries should accept the objects looted in 1897 belonged to Nigeria. Ne söyledi? Diğer ülkelerin kabul etmeleri gerektiğini. The objects looted in 1897'da burada the objects which were looted şeklinde bir reduction var sıfat cümlesinde, relative clause'da. Belong to Nigeria, bu 1897'de yağmalanan objelerin, nesnelerin Nijerya'ya ait olduğunu kabul etmesi gerektiğini söyledi diğer ülkelerin. Countries should discuss the future of the objects. Ülkelerin tartışması, görüşmesi gerekir bu objelerin geleceği konusunu, geleceğini. Some Nigerians believe the objects are safer in Europe. Bazı Nijeryalılar bu objelerin Avrupa'da daha güvende olduğuna inanıyorlar. Tabii böyle de bir sorun var işte maalesef. Yani yeterince gelişmemiş ülkeler diyelim, rin böyle de bir sorunu var. Bazı Nijeryalıların kendileri bile bu objelerin Avrupa'da daha güvende olduğunu söylüyor. Niye? Çünkü ana vatanında tekrar yağmalanma, çalınma tehlikesi var diye. Bu da bir paradoks. İkinci haberimiz Rome's Colosseum to get new high-tech floor. Roma'nın Kolezyumu, gene burada to get var, ecek acak yapısı, yeni yüksek teknoloji zemin kazanacak. Yeni yüksek teknolojili bir zemin elde edecek, kazanacak. Get elde etmek anlamında. Rome has the green light. Roma yeşil ışık yaktı. To refurbish the ancient Colosseum. Antik Kolezyum'un Tabi burada refurbish'te yenilemek demek. Yenilenmesi için Roma yeşil ışık yaktı. The iconic site, ikonik alan, yani simgesel bir alan artık orası, is one of the new seven wonders of the world. Dünyanın yeni yedi harikasından bir tanesi. It is the largest ancient amphitheater ever built. Tabi burada da gene reduction var. Yani which was ever built ya da which has ever been built de denilebilirdi. Geçmişten bugüne gibi. Ama bunu simple past'ın reduction olarak alacağız. Simple past pasif yapının. It is the largest ancient amphitheater which was ever built. Yani bugüne kadar inşa edilmiş en büyük antik amfiteyatro. It was completed, o tamamlandı. Burası normal. Pasif, dil geçmiş zaman pasif. Over two millennia ago, 2000 yılı geçik bir süre önce tamamlandı, yapıldı. Millennium İngilizce 1000 yıldır. Latince kökenli bir kelime olduğu için onların çoğulu A ile yapılır sonuna. Yani millennium olması gerekirken burada millennia yapıyoruz çünkü çoğul yapıyoruz. A new floor, yeni zemin, yeni bir zemin will give visitors, ziyaretçilere verecek. Neyi verecek? The chance to stand where Roman gladiators once fought for their lives. Romalı gladyatörlerin bir zamanlar hayatları için çarpıştığı yerde durma, to stand şansını verecek ziyaretçilere. Gladiators, bu da ilginçtir. Mesela glad memnun demektir. Gladiate memnun etmek. Yani gladyatörler seyircileri memnun eden insanlardır canları pahasına. Gladiators entertained, gladyatörler eğlendirdiler. Audiences, izleyicileri, during the Roman Empire, Roma İmparatorluğu boyunca, by fighting to death, ölümüne çarpışarak, with swords, kılıçlarla, against other gladiators and wild animals, diğer gladyatörlere ve vahşi hayvanlara karşı kılıçlarıyla ölümüne çarpışarak. Italy said, İtalya dedi, the project will open to the public, projenin halka açılacağını, by 2023, 2020 yılına kadar, and will cost around 22.2 million dollars, yani 22.2 milyon dolara mal olacağını.
The Colosseum has no floor. Kolezyumun bir zemini yok şu an için. Archaeologists, arkeologlar removed the original one. O one burada zemin için kullanılmış. Tekrar zemin dememek için. Orijinal zemini kaldırdılar. In the 19th century, 19. yüzyılda, to expose a network of underground tunnels, bir yeraltı tünelleri ağını açığa çıkarmak için. The new floor will allow visitors, yeni zemin sağlayacak, allow müsaade etmek demek, ziyaretçilerin görmesine müsaade edecek, görmesini sağlayacak. The majesty of the Colosseum, majesty görkem demek, Kolezyumun görkemini görmelerini sağlayacak. Tırnak içerisinde verilmiş bu ifade. A spokesperson said, bir sözcü söyledi. The project would, projenin olacağını, will'in past'ı gibi düşüneceksiniz bunu. Ecekti, acaktı anlamında. Yani projenin yardım edeceğini söyledi. Aid the conservation of the archaeological structures. Arkeolojik yapıların korunmasına yardım edeceğini söyledi. While iken ne olurken diğer taraftan getting back to the original image of the Colosseum, Kolezyumun orijinal imajını geri elde ederken. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın arkadaşlar.